Geçtiğimiz hafta... Ay İsmail.
Gibi durmuyor.
Senin gibi de güvercinler var ya, godak güvercin.
Sabah diyorum ki kuyruğum nerede diyorum, kuyruğu soktum ya, bir işe yaramıyor.
Haydi yakalım ya.
Yakacağım şimdi, seyret. Evet, biraz daha hızlı gelmemiz lazım. Yan mı verdin? Düz vereceğim. Çok iyi. Çok iyi, güzel. Güzel. Aferin.
Gördüm. Buradan önünü kaldırdım motoru.
Bak bak bak. Yalanı yine Türkiye. <laughs> Ad koyacaksan ben koyacağım.
Haydi haydi biz
Niye?
Ben çıktım ilk.
Sen yanlardan çıktın.
Nereden? Şuradan çıktım.
Ya böyle şuradan, şuradan çık. Ha şuradan gelmişsin.
Seninki daha aşağı hocam.
Hoca seninki daha aşağı hoca.
Şuradan şöyle yanlamışsın.
Hoca seninki daha aşağı.
Bak şuraya bak, daha yüksek bura.
He.
Geçeceğim.
Ne?
Onu geçeceğim. Şuraya bak, oraya bak. Dur yeteyim, dur yeteyim, dur. Dur yeteyim, he, hele hele yok. Ayağını yere koymayacağım.
O ayağa geçeceğim.
He. Dur yeteyim, he, hele hele yok. Ayağını yere koymayacağım. Ha işte bak buradan sonra ayağına çıktın sen de.
Ya ben oradan çıkmadım bir kere.
Aynı Gökhan'ın aynı.
Burada yanlayarak
Tamam, olay burada bitmiştir.
Nerede ben yanladım la? Oğlum şuradan çıktım ya orta.
Adam aşağı inerken ne dedi biliyor musun? Ulu orta geleceğim dedi, tam buradan çıktı.
Oradan çıktım.
C S A'da çıkacakmış gibi bir de gazla işine neyine.
Ne oldu lan Gökhan abi?
Gökhan yine mi başaramadın?
Hadi biz tavuk çıkmadık.
Yine hüsran, yine hüsran.
Sen hiçbir yol bulamadın.
<laughs>
Yine hüsran, yine hüsran Gökhan'ın.
Herkes Gökhan'ı seyrediyor bak. O sandık burada Gökhan'ı bekleye bekleye bekleye.
Kardeş akşam oldu bak.
Her...
Ah deli şavgı ah, ah deli şavgı. Çok güzel, ayağa kalk.
Şurada, şurada azıcık tırstım.
Ayağa kalk bir de ayağa. Tamam tamam, çok güzel. Çok iyi. <laughs> Vallahi çok iyi yere yatırdın bu sefer. Ha çıkamadım. Ha! Niye böyle oldu ya?
Ne oldu?
Yan verdim. İyi mi iyi mi diyor.
O da üstümüze geliyor İsmet. Ay ya.
Çok güzel lan.
<laughs> Tamam tamam yeter.
Helal lan mıstık vallahi.
Hadi Gökhan. Hadi Gökhan. Hadi Gökhan.
Helal lan Gökhan.
Gökhan sen iyi çıktın lan.
Hepimizden iyi çıktım. Biraz da yavaşladım ya, sayılmaz. Ben kendi kendime saymıyorum. <laughs>
Taririt taririt taririrarirrit tararirit taririrarirrit taririt taririt taririrarirrit.
Aşağı yuvarlansa biliyor musun?
Az kaldı.
Burada bir bokluk oluyor ya. Hadi bayım mıstık.
Hoppa.
Bir şeyin var mı abi?
Galiba şu taşı görmedik.
O taşı da yoldan atsın lan.
Bir daha düşmeyeyim diyorsun değil mi?
Ekinlerin rüzgarla dansını bilmiyorum, görebiliyorsunuz mu? Nasıl dans ediyorlar aheste aheste. Gidiyoruz. Godek.
Çok güzel Murat abi. Harikasın la.
Abi şey Mustafa abi nerede dedi. Gitti dedim. Bir şey de söylemedi.
Geri geliyorum. Geri geliyor.
Aşağı dereyi şurayla birleştireceğiz. Evet. Hadi bakayım çocuklar. Hadi bak çıkana bir demet papatya vereceğim. İşte bu bak. İşte bu harika harika bak daha çok geldik. <laughs> Ver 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 ver.
İsmet neyse çıktı. İki papatyalık yer çıktı İsmet'e, iki papatya. Ya Murat abi bu çaylaklarla benim başım belada ya.
Çiçek mi vereceksin gelince onlara?
Papatya ikram edeyim dedim, onu bile hak edemediler.
Hep birlikte çiçek topluyoruz.
La çıkamıyorsanız geleyim la.
Al canım.
Teşekkür ederim.
Bu sefer çıkacak. İsmet tam bir, iki, üç, dört papatyalık yer çıktın. Ah. dört papat. Aa beş olmuş neyse, sana torpil geçiyor. Şu ya. İşte şu ya. Allah Allah. Ha, İsmet'e biraz papatya vereyim İsmet'e.
Çıkardayım mı la?
İsmet papatyayı hak etti. İsmet papatyanın şu kadarını sen hak ettin.
Hepsini hak ettim. Nasıl çıktı?
Şu, şu da Gökhan'a kalsın.
Ha.
Çıkamazsak burayı da sana vereceğim.
Zaten bir daha çıkamazsa ben çıkacağım yine.
Papatyalar.
Heh. Gökhan. Dereret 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 dereret. Allah. İyi gidiyordum ama. Danimarkalı crossçumuzun başına güneş geçti herhalde. Başka tarafa gidiyor.
Çıkamazsa bilmiyorum. Ben de duracağım da.
Ya o da çıkamadı.
Gel o zaman.
<laughs> Gidiyor. Geliyor, geliyor. Daha çıkmam. Ne arıyorsanız görün. Ha yavrum musluk geldi ya la.
Ben kamera yok diye çıkmadım zaten.
Buradan nasıl iniyorsun lan İsmet lan? Gidek.
Siz gidin, geçerken bizi buradan alın.
<laughs> İsmet geliyor, İsmet. La la la.
Hey yürü be işte bu be.
Bir cavlama koptu burada, bir cavlama.
Al gözüme gir.
Yok la. Bir şey var mı?
Ne koyayım?
Niye kaskın camını kapatmıyorsun oğlum?
Ben ne bileyim, şurada bir şey yok diye geçtim.
Manyak.
Bir şey olmuş mu abi?
Yok yok bir şey yok. Yavaş. Bak öyle yerlere yavaş gireceksin.
<laughs> Evet arkadaşlar, döndük dolaştık yine geldik. Benim daha. Anlaşılan burada bayağı bekleyeceğim. Hadi hadi. Oradan değil, oradan değil, şuradan. Hadi bekçiler kralı. Hadi kral. Hadi oğlum. Lan Mustafa harikasın lan. Can. Abo Özden abi tozun içinde kaldı. Ne örüyorsunuz ki abi, şuraya çıkamıyorsunuz?
Vay hava batsın.
<laughs>
Lan şuradan in lan.
Yeah! <laughs> Motor kayboldu. <laughs> Bu sefer çok hırslı geliyor, ben size söyleyeyim. Abo fena geliyor. İşte bu yala. Ha. Ya bunlar gazlamıyorlar. Gazlasalar çıkacaklar. Vallahi <laughs> Mıstık. Mıstık yanığın üstüne dağı delecektin lan. <laughs> Motoru al da git.
Motoru da al, motoru da al.
Tamam, buranın pili bitmiş.
Murat yürü diyor gitti. Önünde durmadın ki. Durdun. Önümde de kaya vardı, yapacak bir şey yoktu.
Nasrettin Hoca ne oluyor? Frene basıyor, motor kayıyor.
Buradan ilk defa geldim.
Evet. Ora çok kötüydü ya.